Komutanım, sizi aslında ben daha önceden de tanıyorum. Terörle mücadelede verdiğiniz emeği de çok iyi biliyorum. Bir önceki soruya döneceğim.
Evet.
O enkaz altında siz korkmuyor musunuz? Biliyorum korkmuyorsunuz ama siz korkmuyor musunuz?
Bunu şöyle belirteyim. Enkaz içerisindeki biraz önce belirttiğimiz gibi enkaz içerisinde bizi bekleyen yaralı var. Bizden umut bekleyen yaralı var. Biz o umuda gidebilmek için kendi canımızı ikinci hatta üçüncü sıraya koyuyoruz. Bizim amacımız oradaki yaralıyı en kısa zamanda sağlıklı bir şekilde çıkartmak. Bunun için elimizden ne geliyorsa en uygun teknikleri, en gelişmiş teknolojik cihazları da kullanarak oradan çıkartmak bizim amacımız olduğu için korku bizim geri planımızda. Ayrıca bir parantezde ekibim için ayırmak istiyorum. Gerçek anlamda buraya geldiğimiz zamandan beri uzun uğraşlar vererek o canlara göçük altına kurtarmak için gerçek anlamda kendilerinin biraz önce belirttiğim gibi ikinci, üçüncü plana bıraktıkları canlarının yanında uykusuz geçirdikleri, yorgun olsa da o bir canı en canını kaybetmeden kurtarabilmenin amacına ulaşmak için verdikleri emekler için onlara huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Türkiye asrın felaketini yaşıyor diyoruz. Ama bir yandan da mucizelere tanıklık ediyoruz. O mucizelerde elleri olan, yüreği olan insanları TRT Haber ekranlarında konuk ettik. Hepimize geçmiş olsun diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, Semih'e teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş Kudüs'ü Baba Bulvarı'nda yaşam belirtisi tespit etti. Arama kurtarma çalışması.